Salyangoz toplayıp satmak caiz mi? Salyangoz gibi haram olan, yani yemesi haram olan şeyler, bunlar şer ’an bir mal hükmünde değil yani. Gerek o olsun, gerek işte kurbağa e, gibi şeyler, bunlar mal hükmünde değil yani. Bunların satışı da caiz değil. Yemesi de caiz değil. Onu mesela o salyangozu toplayıp da ne yapıyorlar bilmiyorum. Yani onu yiyorlar mı? Ha, ilaç yapıyorlar. Ha, ilaç yapıyorsa hani onu toplama zahmetini e, gösterdiği için belki ondan dolayı caiz görülebilir. Çünkü orada çalışıyor, zahmet gösteriyor. Onu topluyor ama yemiyor. O, yani ilaç yapımında da gerçekten faydalıysa, kullanılıyorsa olabilir. Yoksa hani onu e, caiz görmeyecek olursak, o ilaç yapılamayacaksa, salyangoz bulunamadığı için bu işi yapanlar yapmazsa, o ilaç da yapılmayacak olursa, bu da insanlara bir zarardır. Ondan dolayı caiz görülür ama ben e, salyangoz e, e, toplayanlar yiyor ya da satıyor, yani, yani yensin diye satıyor sandım. Öyle zannettim. Çünkü bunu yapanlar da mesela bizim köylerde kurbağa toplayanlar biliyorum ben. Bunu da öyle zannettim yani. Kurbağa böyle bazen bazı mevsimlerde kurbağa çok olur. Sesten duramazsınız geceliğin. Ee, su varsa o bölgede, kanallar falan varsa, top, e, tarlalar sulandıysa her taraf kurbağa olur. Böyle fenerlerle geziyorlar, kurbağa, e, çuval çuval kurbağa topluyorlar. Getirip satıyorlar. Bunu yiyorlarmış bazıları. Bu gibi şeyler haramdır elbette. Ama ilaç maksatlıysa e, ve ona gerçekten ihtiyaç varsa, gerçekten şifa ise caiz görülebilir yani.